Türkiye'den Suriyelilere yardım ettiler. Allah razı olsun Türkiye'ye. Biz üç kişi, Meslemiz tam ayrı. Mesela ben bilgisayar mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği. İncirde çalışıyoruz. <laughs> Kayınbadan, amcam, kendisi Suriye'de fabrika vardı. İncir üzerinde. Eskiden çalışıyordu. Buraya tamamen taşındı. işleri Bunun için incir fabrika açıldık. Irak genellikle. İmarat, kuvvet, Suudi Arabistan, hem de Sudan'a gönderiyoruz, Mısır'a gönderiyoruz. <laughs>